Uyku nedir bilmeyiz Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik Ben pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima, daima hazır Hazır, daima hazır, daima hazır. hazır. Türk askeri hazır. Mehmetçik Türk Askeri Allah! Allah! Mehmetçik Allah! Vatan uğruna Can alıp Can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu Ya Rabbi Senin uğrunda yaşatmak için Senin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüze rastlanacak Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm bir Ezan dinmez inmez Şehitler ölmez Vatan bölünmez